Akyüz Permit'ten selamlar. Bizlere ulaşan bir izleyicimiz şöyle bir soru yöneltti. Kasım 2019'da ilk defa Türkiye'ye gelmiş, ikamet izni başvurusunda bulunmuş ve reddedilmiş. Konuyla ilgili mahkemeye dava açmış ve bu davayı kazanmış. 2022'de tekrar turist olarak ikamet izni başvurusu yapmış ve bu başvurusu da reddedilmiş. Deport edilip edilmediğini ve durumunu bizlere soruyor. Şimdi buradaki önemli konu şu. Deportu ne zaman aldığınız önemli. Kararın örneğinin bizlere gönderilmesi gerekiyor. Böyle bir durumla karşı karşıya kalan bir yabancının ise yapması gerekenler şunlar. Hangi göç idaresinden ikamet izni başvurusu yaptıysa o göç idaresine gidecek ve ikamet izni başvurusunun sonucunu imza karşılığı teslim alacak. Ayrıca deport kararı olup olmadığını soracak. Eğer deport edildiyse, hakkında herhangi bir deport kararı varsa yine bu belgeyi de imza karşılığı teslim alması gerekiyor. Bu belgeleri imza karşılığı teslim aldıktan sonra süresi geçmemişse bizler onun adına iptal davası açabiliriz ve Türkiye'de bir yıl süreyle kalmasını sağlayabiliriz. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.